Merhaba arkadaşlar, pes yani kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber PES 2022 eski adıyla alışmışım arkadaşlar. eFootball 2022'de güzel bir maça çıktım ve bu maçın kaydını aldım. O an müsait değildim ve arka plandan size bu maçı hem yorumlamak istedim hem de oyun hakkında görüşlerimi bildireceğim. Uzun zamandan beri biliyorsunuz video atamıyorum. Çok yoğun çalışıyorum. Bunun için gerçekten özür diliyorum. Arada canlı yayınlarla bunları telafi etmeye çalışıyoruz ama çalışacağım. Arkadaşlar Panathinaikos Esports takımı geldi. Öncelikle bu benim takımım. Şu anda rakip takımı görüyorsunuz. Biraz bu kısımları hızlı geçmiş olduk. Durdurmak istemedim. Adama Eto çıkmış. Kadroya dahil bile etmiş. Ve takım oyun tarzı seviyesi 100. Bu arada en son baktığımda maç bittikten sonra 40. sıradaydı şu anda Avrupa'da. İyi bir oyuncu. Tabii oyunun dinamiklerine alışmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Hemen küçük bir yorumumu yapayım, sonra maça geçmiş olalım. Oyun çok yavaş. O PES 21'deki işte çalımlarımı biliyorsunuz. Meşhur hani faul alma çalımları falan burada yapabilmek çok zor. Ama inşallah alışacağız. Başka çaremiz yok. Biz PES'le büyüdük. Böyle devam edeceğiz inşallah.
You are on
Ve takımın mütevazı arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi bu haftada gerçekten iyi isim geldi. Eto, Batistuta var, Roy Keane var.
it has
Gönül ister top açılımı yapabilmek ama şu anda imkanımız yok. İnşallah ileriki zamanlarda toparlamaya çalışacağız.
it creates
Rakip maça başladı arkadaşlar. Elimden geldiği kadar böyle bir analiz şeklinde ilerlemeye çalışacağız.
hard to come by and
Ben kırmızı Bayern Münih olanım.
gathering to get gate.
Bu oyun ben eskiden 21'de koç taktiğinle oynuyordum biliyorsunuz.
That there's
4-2-2 kanatlı OOS ile oynayamıyordum ama oyunculara hakim olabiliyordunuz. Hemen mesela hüküm verdiğinizde oyuncu ona göre şekil alıyordu, hareket yapıyordu ama burada çok ağır bastığınızda 1-2 saniye sonra hareketler çıkıyor. O yüzden ben burada 4-2-2 kanatsız orta sahada arkadaşlar. Yani OOS'li bir taktikle başladım ve iyi de başladığımı düşünüyorum.
he started
Bu maç bakalım neler olmuş, bunu görmüş olacağız. Bir iki tane daha çok güçlü rakip geldi. Bot denk geldi arkadaşlar. Onunla da oynadık. Onunla da ilgili kısa süre içerisinde inşallah videoyu paylaşmış olacağım. Bir şut orada offside olması lazım. Aynen rakip offside'da ve en direkt serbest vuruşu kullanacağız. Öncelikle uzun bir süre sonra video geldiği için lütfen like atmayı unutmayın. 10.000 aboneye de geçtik. Destek olan herkese çok teşekkürler. Bir sonraki videolarda en azından biraz daha moral motivasyonumun artması için like sayınız önemli. Burada en önemli şey arkadaşlar, nacizane bunları söylüyorum. Lütfen yanlış anlaşılmasın. Bu oyunda oyuncunun üzerine gitmeyeceksiniz defansta. Bir atak yakaladık burada. Çok güzel bir vuruş defanstan döndü. Çünkü oyunda oyuncuyu kontrol edemiyorsunuz defansta. Çok savruluyor. Bu yüzden rakip direkt boşluklar bulabiliyor. Ben hep manuel tek oyuncuyla defans şeklinde yapıyorum. Ve oyuncunun üzerine asla gitmiyorum.
Ve burada pas verirken de L1'e basıyorum aynı anda. Direkt oyuncu kaçıyor. Bu şu anda oyunda keşfettiğim en önemli özellikler. Bunların faydasını zannediyorum zamanla takım biraz daha iyi olunca görmüş olacağız. Dakikalar 13. Mesela De Jong'la direkt oyuncunun koşu yoluna doğru bir hamle yaptım. Atacağı yöne doğru daha doğrusu. Üzerine gitmiyorum. Mesela bir tane daha örneğini burada görmüş oldunuz. Bu çok önemli. Buna dikkat etmenizi nacizane öneririm. Top şimdi bizde. 4-2-2'de OS'de Payet var. Wirtz var. İleride de Depay var arkadaşlar. Depay'ın yanında da Gabriel Jesus var. Orta sahada De Jong var. Bu şekilde bir kadro kurdum. Kalede Oliver Kahn var. İlk başta o çıkmıştı. Campbell çıkmıştı. İki tane top açılma hakkı verdi Legendary'den. Ve Campbell'la Oliver Kahn takımı monte etmiş olduk. Şimdi tek paslarla çıkıyoruz. Memphis Depay. Bu arada yorumlara da yazın. Oyun tarzımı beğendiniz mi? Eksiklerim nelerdir? Hepsini okuyorum biliyorsunuz yorumların. Payet, Payet'ten Jesus. Tek paslarla ilerlemek istedik. Dakikalar 20. Araya girdi orada rakip. Şimdi Eto'o. Çok merak ediyorum. Keşke gerçekten bir Eto'o olsaydı. Çok isterdim. Oyunun başında da bir moral de olurdu bizler için. Çok net bir pozisyon direkten döndü burada. Net şanslıyız. Tabii ki zor bir rakip. Oyunda benim açımdan, kendim açısından söyleyeyim. Yani çok istediğim, keyif aldığım bir oyun değil ama eğer alışırsak, iyi de oynarsak tabii ki buna da alışmış olacağız. Bakalım devamı nasıl gelecek. Campbell, şimdi tekrar top bizde, göbeğe bıraktım Sergio Busquets. Bu arada Sergio Busquets'i kullanıyorum. Mecburiyetten GP'leri de biriktirmeye başladım. 330 bin GP'm var. Şöyle bir 500-600 bin seviyelerine yaklaşırsak iyi oyuncular da almayı düşünüyorum. Şimdi tekrar top bizde. Depay. Depay'dan şimdi geriye çektik topu Wirtz. Tekrar şimdi bir pas. Dimitri Payet. 1-0 öne geçiyoruz. Dimitri Payet'le burada ceza sahası yayında önünüzde boş kaldığı zaman R2 çok faydalı arkadaşlar. Bu arada dudak uçuklatan pas ve o pası verme şutları kullanmıyorum ben. Aşırı derecede ağır, yavaş. İşte ben o dudak uçuklatan pasa bastığım anda, hızlı koşmayla beraber pasa bastığım anda topu ayağını kaldırıyor. Vurması 1-2 saniye buluyor. Tamam, hızlı veriyor ama burada bir aşıttırma denedim. Top yukarıda. 30. dakikada ikinci gole yaklaştık. Çok fazla bir faydasını görmedim ama ortalarda özellikle o işlemi yaptığınızda çok faydası oluyor. Onu da söyleyebilirim. Top yine bizde De Jong. De Jong'dan şimdi verdik. Gabriel Jesus gelmedi. Araya girdiler. Rakibin kadrosu da bu arada kötü değil. Azpilicueta, şimdi Hakan Çalhanoğlu. Göbekte top onda. Yukarı doğru verecek. Inzaghi'ye gelmedi. Nakata'nın baskısı var. Top bizde. Payet tek topla Wirtz. Şimdi Depay. İyi çıktık. Harika paslaşmalar. Önümüzde bir boşluk var. Aşağıya doğru bıraktık. Gabriel Jesus biraz dışarı gitti. Döndüm geri. Şimdi Dimitri Payet yaptım R2'yi. Kaleci çıkardı. Nakata ile uzaklaştırmaya çalışıyorlar. Top bizde bir kez daha. Yine geçmedi.
Şimdi uzaklaştırmaya çalışıyorlar. Top Inzaghi'de arkadaşlar. Inzaghi kontratak olabilir. Bakın üzerine hiç gitmiyorum. Bu çok önemli. İşte demek istediğim buydu. Siz de öyle yapın arkadaşlar. Muhakkak faydasını göreceksiniz. Buna eminim. Payet'le güzel bir çalım yaptık. Topu hızlı koşmadan çektiğinizde elinizde nacizane de olsa o topu sağa sola çekerek çalımlar yapabiliyorsunuz. De Jong önünde bir boşluk var. Sakin kaldım. Memphis Depay. Yine çektik güzel. Memphis Depay ara pas geçmedi. Top önümüzde kalmadı. Şimdi rakip kontratağa çıkacak. Muhakkak denk gelmişsinizdir. Yani oynamışsınızdır çok maç yaptıysanız. Çünkü yukarı sıradaki adamlar çok denk geliyor. Bu arada birinci klasmanında geldiğim için şu an puanlama aşamasındayım. Zaten onu da gösteririm maç sonunda istatistiklerden. Çok tehlikeli pozisyon yine direkt. Yine direkt gerçekten 2 oldu. Şanslıyız. Bakalım neler olacak. Atamayan atarlar durumu karşımıza çıkacak mı? Şimdi bir kötü pas orada. Tekrar Nakata'da ilk yarının sonlarına doğru geliyoruz. Inzaghi, Hakan Çalhanoğlu verdi pasını Nakata. Nakata önünde De Jong var. Topu alabiliriz ama faul yaptık. Verdi Chiesa, orada Inzaghi. Top şimdi Campbell'a gelmedi. Tekrar Nakata. Nakata offside olması lazım. Offside yok ama topu kontrol edemedi. Ve ilk yarı sona eriyor. Payet'in 27. dakikada attığı golle 1-0'ı önde kapatıyoruz İlk yarıyı. İstatistiklerde de ortada bir oyun var. Onu da hemen göstermiş olalım. Bakalım ikinci yarıda neler olacak? Tabii ki hani kendimi iyi oyuncu olarak adlandırmıyorum arkadaşlar. Özellikle bu oyunda çok memnun değilim. Ama inşallah zamanla kendimizi toparlarsak, biz de iyi bir noktalara gelirsek, söz sahibi olup en azından şöyle Avrupa'da bir ilk 50'ye falan girersek bu benim için bir başarı olacaktır. Çok güzel verdik. Payet tek toplarla geldik. Gabriel Jesus. Gabriel Jesus. Dakikalar 48. İkinci yarıya golle başlıyoruz. Bu iyi rakip karşısında bilenler, oynayanlar varsa lütfen yorumlara da yazsın bu arada. Kadromu da değerlendirebilirsiniz. Abi kadron 10 üzerinden işte şu derece diyebilirsiniz. Ben de ona göre en azından önerebileceğiniz GP ile eksik gördüğünüz bölgeler oyuncular varsa yazabilirsiniz. Bunları değerlendiriyor olurum. Sizin de fikirleriniz benim için önemli. 50. dakikadayız. Orada bir taç atışıyla oyun başlayacak. Alaba verdi pasını Azpilicueta. Tekrar Nakata. Nakata önünde sürdü topu. Verdi şimdi Hakan. Bir kez daha Nakata önünde boşluk var. İçeri doğru girecek. Şöyle yukarı doğru çıkardı son anda. Oliver Kahn. De Jong şimdi hızlı çıkabiliriz. Payet. Ben 21'de de en büyük kozum kontratağa iyi çıkamam arkadaşlar. Ofansım iyidir. Defansı da biraz daha geliştirebilirsem iyi bir oyuncu belki olabilirim. Şimdi bir ara pas Payet'e doğru gelecek mi? Araya girdi Van Dijk. Ve uzaklaştırdılar. Şimdi Nakata'ya doğru gidecek. Yetişebilir mi Nakata? Tuttu. İlk yarıda tabii biraz daha ortada bir oyun vardı. İkinci yarıda en başında golü bulmamız da iyi oldu. Rakibi de biraz demoralize etmiş olabilir. Şimdi Inzaghi bir boşluk verdi. Orada araya girebilecek miyiz? Çok güzel. Top şimdi biz de hızlı bir şekilde çıkabiliriz. Payet.
Payet verdik topu. Şimdi Wirtz, Wirtz'ten aşağıda Hakimi. Eşref Hakimi bir boşluk gördüm şimdi. Wirtz'in koşu yoluna ortada boşluk var. Verdim ama geçmedi. Top yine bize gelecek mi? Harikayız. Top yine bizde. Eşref Hakimi bıraktı Wirtz şimdi. Çok güzel bir pas. Geçmedi orada. Payet önünden aldılar ve bir hızlı kontratak şansı olacak rakip için. Chiesa, Inzaghi. Inzaghi sürdü top, önünde boşluk var. 3'e 3 yakalandık. Inzaghi üzerine gitmememiz lazım burada. Aynen öyle. Sakin kalalım. Çok güzel. Güzel. Faul zannettim orada. O yüzden vurdum ama daha iyi oldu faul olmamız. Taç atışı dakikalar 63. Rakip bu aralarda bir gol bulmaya çalışıyor tabii oyuna ortak olmak adına. Top şimdi bizde, bir kontra yapabilir miyiz bakalım. Şimdi Sergio Busquets. Yukarıda bir boşluk var. Verdik topu Gabriel Jesus. Offside yok. Memphis Depay. 65. dakikadayız. Kaleci çıkardı. 3. gole yaklaştık güçlü rakip karşısında. Ama şu ana kadar rakibin iki tane direkten dönen topu var. Onun dışında çok da net bir gol pozisyonu yok. Bunu da söyleyebiliriz. Kornerlerde çok etkin değilim. Onları da inşallah çözmeye çalışacağız. Şimdi bir pas. Eto. Eto indirdi. Hakan Çalhanoğlu. Tekrar Eto'o'nun koşu yolunda çekmeye çalıştım orada Manuel. Gördünüz, bu önemli. Bir kez daha müdahalede bulunmuş olduk. Şimdi Wirtz verdi pasını Gabriel Jesus. Harika çektin bebeğim. Gabriel Jesus döndü. Ama tamamlayan orada kim var? Memphis Depay. 3-0 yapıyoruz arkadaşlar. İnanın dürüst olayım, maç başında böyle bir skor yakalayacağımı düşünmezdim. Çünkü rakip hani espor falan deyince iyi de bir seviyede. 40. sırada şu anda Avrupa'da. Yasin dedim, burada bir mağlubiyet alacaksın, kötü olacak ama şimdiye kadar iyi oynadığımızı söyleyebiliriz. Dakikalar 70. Top kimde? Azpilicueta geldi, aldı topu. Verdi pasını şimdi De Jong'da kaldı. De Jong orada bir hareket. Faul alabilir miyiz? Alamadık. Şimdi bakın orada tam koştu. İşte demek istedim bu. Eğer üzerine koşsam direkt Eto karşı karşıya kalacak kaleciyle. Burada defans yapmak en önemli unsur oyunda. Nakata. Nakata o fırsatı verdik. Açtık önünü. Yine araya girdik çok doğru bir zamanda. De Jong. De Jong'tan şimdi pas Memphis Depay. Memphis Depay'dan Dimitri Payet. Geldik, topu aldık. Bu arada Payet 2021'de hiç memnun değildim ama bu oyunda fark yaratıyor. Artık mecburi elimizdeki adamlarla idare etmeye çalışacağız. 77. dakikadayız. İyi bir kadrom olsa daha üstleri hedefleyebilirim. Daha çok hedef yükseltebilirim ama dediğim gibi imkanlar şu an buna el vermiyor. El vermiyor ama orada piyasaya çıkan bir isim var. 4-0 yapıyoruz arkadaşlar. Harika bir kesme gol. Ciddi anlamda rakibi de biraz demoralize etmiş olduk. Memphis Depay mecburum arkadaşlar. Memphis Depay ve ileride Gabriel Jesus'la oynamaya, arkalarında Wirtz ve Payet'le oynamaya mecburum. Orta sahada Sergio Busquets'le oynamaya mecburum. Ama Bakalım inşallah kampanyalar gelir, böyle hediye toplar falan gelir. Biraz toparlamaya çalışırız. Virgil van Dijk 4-0 öndeyiz. Rakip de bence bu skoru beklemiyordu. İyi maç çıkardım düşünüyorum. Lütfen yorumları yazın. Siz de offside olması lazım. Evet. 82. dakika. Son anlara doğru geliyoruz artık. Offside'dan doğan en direkt serbest vuruşu Oliver Kahn'la kullanacağız. Şöyle bir uzun top gönderdik. İndirebilir miyiz De Jong'la? Olmadı. Şimdi Inzaghi, Çalhanoğlu verdi pasını Samuel Eto'o. Eto'o çekti. Şöyle bir pas. Çok ilginç çıkardı kaleci Oliver Kahn. Yani o iki direk ve bu pozisyon ciddi anlamda rakip gole yaklaşmıştı. Onu da söylememiz lazım. Bir korner atışı, bir kafa vuruşu, kötü bir vuruş Samuel Eto'o'dan ve 85. dakikadayız. Şöyle bir pasla başladık. Campbell verdik pasımızı Eşref Hakimi. Bu arada oyunda son dakikalarda en azından söyleyeyim, kart top açılımları, oyuncuları manuel senin fullleyebilmen, istediğin bölgelerini yükseltebilmen, istediğin özelliklerini yükseltebilmen çok hoşuma gitti. Yenilikler çok güzel, menü çok güzel, efektler çok güzel. Ama şu oynanışın, mesela kale filelerine bakıyoruz. Biz küçükken böyle çuvalları kaleden file yapardık. Yemin ediyorum farksız. O yüzden biraz daha bu noktalarda keşke gelişim gösterse oyun. Düzelir mi bu saatten sonra? Bakın fark ediyorsunuz mu? Ben bir de bu oyunu 4'ten oynuyorum ve piksel piksel oynuyorum arkadaşlar. Bakın oyun anlık donuyor. Yani buna rağmen bu şekilde oynamaya çalışıyoruz. Şimdi önümüzde bir boşluk var. Payet 5. gole mi gidiyoruz? Defanstan sekti. Memphis Depay, şimdi Wirtz verdik pasımızı dediğim anda orada bir faul. Son dakikalarda 5. golü bulmaya çalışacağız. Bir sarı kart geldi Alaba'ya. Biraz sonra uzatma dakikalarını da görmüş olacağız. Bu arada Wirtz de Bayer Leverkusen'da oynuyor. Çok gelişim gösterecek bir oyuncu. Haydi bakalım Memphis'te 5. golü bulabilecek miyiz? Kaleciyi çekti ki zaten köşeye de gitmişti. Boşta kaldı top. Biz de şimdi bir pas Memphis Depay. Memphis Depay demişim bu arada, özür diliyorum. Payet'ti galiba, evet. Vuran şu anda Payet ve 5. golü kaçırmış olduk. Net bir galibiyet aldık arkadaşlar. Bunu söylemeden geçemeyeceğim. İyi oynadık bu maç ama tabii ki bu iyi oyunumuzu geliştirmek, kadroyu daha da geliştirmek önemli. Hernandez, Payet'le baskı yapıyoruz. Top yine bize çarptı. Koşu yolunu kapattığımız için Marquinhos, Inzaghi, şimdi Hakan Çalhanoğlu, Samuel Eto'o. Bir gol diyor en azından rakip ama yine araya girdik. Buna fırsat vermedik ve karşılaşmayı 4-0 e-sporcu karşısında kazanıyoruz arkadaşlar. Artık herkes e-sporcu yazabilir oraya. Ne kadar doğru bilemiyorum. Ama sıralamada iyi bir yer etmiş. Belki de e-sporcudur, bilemiyorum. Bir görelim kaç puandayım, Avrupa'da kaçıncı sıralamadayım. Bunu da sizlere sunup daha sonra videoyu tamamlamış olalım. Dediğim gibi uzun bir süre sonra like atarsanız çok sevinirim videoda. Beni de motive etmiş olursunuz. 2539 puana çıkardı bizi. 176 puan verdi iyi sıralamada olduğu için.
111. sıradaymışız. Şimdiye kadar 33 maç yapmışım. 23 galibiyet almışım arkadaşlar. %70'de galibiyet yüzdemiz var. Onu da gösterelim. En azından bu 111. sıradan şöyle bir ilk 50'ye doğru atacaktır bu puan bizi. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Kendinize çok iyi bakın. Seviliyorsunuz. Hoşçakalın.